Kurtarılan yaban hayvanları tedavi ediliyor, tedavisi tamamlananlarsa doğaya bırakılıyor. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ender Yarsan, bütün halinde çalışan 14 ayrı alt birimden oluşan hayvan hastanesinin Türkiye'deki en donanımlı hayvan sağlığı merkezleri arasında bulunduğunu belirtti. Yaban hayvanları biriminin hayvan hastanesi ile aynı yerleşke içinde yer aldığını söyleyen Yarsan, hastane imkanları çerçevesinde bölgedeki tüm canlıların yaşamına dokunduklarını söyledi.
Bizim hayvan hastanemiz 1933 yılından itibaren bu yerleşkede oluşturulmuş olan bir ünite. Hayvan hastanemizin içerisinde 14 ayrı alt birim var. Bunlar bir bütün halinde hizmet verir ana birimler dışında. Bunlardan bir tanesi de yaban ünitemiz. Yaban ünitemiz bizim 2013 yılında doğa koruma ve milli parklarla yaptığımız bir protokol var. Oradaki yaban hayvanlarının tedavisi, rehabilitasyonu, doğaya yeniden kazandırılması noktasında bu kapsamda oluşturulan protokolle birlikte 2017-2018 yılından itibaren aktif şekilde çalışan bir birim yaban ünitemiz.
Yarsan, yaban hayvanları birimine genellikle silahla vurulan, zehirlenen ya da doğada yaralanan hayvanların getirildiğini aktardı. Yardıma muhtaç durumda bulunup kurtarıldıktan sonra yaban hayvanları birimine tedavi için getirilen yabani hayvanların oldukça çeşitli olduğunu belirten Ender Yarsan, hastanenin tüm imkanlarıyla hayvanların yanında olduğunu ifade etti.
Buraya yılda yaklaşık 1000 hayvan gelir. Bu 1000 hayvanın %60'dan fazlası tedavisi tamamlanır burada ve tekrar doğaya, bulundukları ortama salımları gerçekleştirilir. Dolayısıyla burada hem cerrahi uygulamalar, hem onların bakım beslenmeleri, hem de tekrar doğaya hazır hale getirilmeleri noktasındaki işlemler yürütülür. Tabii bu işlemleri biz hem buradaki yetkin veteriner hekimlerle, uzman kişilerle ama bunun ötesinde bu işe gönül vermiş öğrencilerimizle birlikte yaparız. Dolayısıyla öğrencilerimiz için de çok güzel bir uygulama alanı olur. Genellikle ya bir silahla vurulmuş olan, ya zehirlenen, ya yaralanan, gerek milli parklardaki görevli arkadaşlarımız, personel, gerekse vatandaşlar tarafından bu tarafa getirilen hayvanların hepsinin tedavisi bu ünitede gerçekleştirilir.